Dostlar, ailenizin en kartal kanalına, Beşiktaş Shakhtar Donetsk maçına, sezonun ilk maçına hoş geldiniz. Çok önemli transferler yapıldı. Orkunkökçü, Tammy Abraham gibi daha da önemli futbolcuların geleceğine inanıyorum. Ben bu sezon takıma, yönetime güveniyorum arkadaşlar. Hadi hep birlikte gidelim maça. Gerçekten çok özledim. Siz de özlediniz. Hemen sizi buradan alıyorum. Atmosfere ışınlıyorum arkadaşlar. Stadyumda görüşmek üzere. Alalım bu maçı. Geçelim bu turu. Hadi bakalım.
Yok böyle bir atmosfer.
Abi diyecek söz bulamıyorum. Resmen yani kaldığımız yerden devam ediyor gibi hissettirmekten bıktık artık ya. Böyle hissetmekten de bıktık ya. Abi böyle bir şey yok ya. Gerçekten dakika 20. Ne oynadığımız belli değil. Yani ne oynadığımız belli değil. Yan top saçma sapan bir oldu. Oyun anlatılmıyor ya. Bizim ne oynadığımız şu anda belli değil ya. Nasıl futbol ya? 20 dakika oldu ya. Çık! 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 Haydi Gedson! Çık ya, yürü! Ya yok, ayakta duramıyorlar ya. Ya var ya, artık hiçbir şey söylemiyorum. Sol tarafın Yurasek'in olduğu kanat otobana döndü ya. Otobana ya. Böyle bir şey yok ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başka bir şey değil. Yine başladılar. Yazıklar olsun. Gerçekten ayıp oluyor artık, yeter. Buramıza geldi, taştı, geçti, gitti. Yeter ya. Bıraktığımız yerden bu takım nasıl devam ediyor ya? Dakika 38 Beşiktaş penaltı kazandı. Topun başında Abraham var. Ama oyun olarak çok kötü arkadaşlar.
Gol be! Gol be! Al topu gel! Al topu gel! Al topu gel! Bravo! Haydi tabii, haydi! Aferin, haydi! Haydi! Silkelenin ya! Silkelenin! Beşiktaş buraya! Beşiktaş buraya! Yani anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Tribün bağırıyor, diyor ki Beşiktaş buraya diyor. Yani Gedson'la dahil olmak üzere hepsi içeri giriyor. Ben hiçbir şey anlamadım bu takımdan ya. Bunlar ne çalışıyor anlamıyorum ya.
Şimdi fayda.
Haydi Rafa. Ah be. İyi başladık ikinci yarıya. Bravo takım. Haydi. Haydi Orkun. Haydi Orkun. Haydi. Vurma. Diğer tarafta. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Şuraya dikkat edin.
Ah be.
Beşiktaş'ın oyuncu değişikliği, çıkan oyuncumuz 7 numara formasıyla Milot Rashica, giren oyuncumuz 17 numara formasıyla Berkan Yılmaz.
Orkun çıkartıyor.
Beşiktaş'ımız oyuncu değişikliği, çıkan oyuncumuz 10 numaralı formasıyla Orkunkökçü, giren oyuncumuz 23 numara formasıyla Ernest Muçi.
Hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Ya yazıklar olsun artık ya. Kapattık, açtık, aynı Beşiktaş. Daha kötü saat.
Shakhtar'ın golü Kevin McCullough.
Tamam, Abraham sakatlandı arkadaşlar. Çıkıyor oyundan. Çok temiz bir müdahale. Shakhtar'ın 5 numarasından gerçekten helal olsun. Yapacak bir şey yok. Tribünlerin bir tarafı bağırıyor Sergen Yalçın diye. Diğer taraf onların ismini duyuyor. Yani oyun yok. Geçen sezon bıraktığımız yerden devam ediyor. Daha mı kötü geçen sezon yoksa bu sezon daha kötü?
Aynen.
Aynısı. Bence bu sezon daha kötü olur. Böyle giderse.
Beşiktaş'ımızın golü 18 numara formasıyla Joao Mario.
Ah be! Bas bas bas, pres pres! Aa!
Oyna, oyna, oyna. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi. Vur be. Oyna, oyna. Ya Allah Allah ya.
Karşılaşmanın ikinci yarısı en az 5 dakika daha devam edecektir.
Ya Allah Allah ya. Ya Allah Allah ya. Ya kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim artık ya. Ya neyi bekliyorsun? Oynasana ya. Neyi bekliyorsun? Oynasana be.
Beşiktaş'ta sarı kart gören oyuncu 17 numaralı formasıyla Dartan Kayra Yılmaz. Number 17, Dartan Kayra Yılmaz.
Oynasana. Oyna be. Yeter artık ha. Ya şuna bak ya. Geç.
Beşiktaş'ta sarı kart gören oyuncu 34 numaralı formasıyla Mert Günok. Number 4 for Beşiktaş, number 34, Mert Günok.
Ya vallahi billahi. Yani
Arkadaşlar sahaya müdahale etmeyin. Yabancı madde atmayın. Arkadaşlar lütfen.
Sahaya yabancılar katmıyoruz, attırmıyoruz.
Ya var ya.
Shakhtar'da sarı kart gören oyuncu 31 numaralı formasıyla Dmitro Riznyk. Yellow card for Shakhtar Donetsk, number 31, Dmytro Riznyk.
Gördüm. Allah arkadaşlar tribünler karıştı. Takım soğudu.
Shakhtar'ın golü 11 numaralı Kevin.
Ne söylenilebilir ki yani? Sezonun açılışını bu şekilde yapıyorsunuz. Demek ki siz geçen sezon bize yaşattıklarınızın aynısını yaşatmaya devam edeceksiniz. Etmeye devam edin. Yapacak bir şey yok.